Kimse beni tenkit edecek diye korkmayacak. Ben burada doğruyu söyleyeceğim. Burada hiçbir cemaat kalmasa da ben yine doğruyu söyleyeceğim. Cemaat azaldı. Azalsın. Biri gelmedi. Gelmesin. Bana ne? Benim derdim cemaati çoğaltmak değil. Benim derdim doğruyu anlatmak. Tenkitçinin tenkidinden korkmayız. Kimse bizi beğenmese aldırış etmeyiz. ALLAH beğensin, Resulü beğensin, dostları beğensin. Beğendirmek istediğimiz noktalarımız belli bizim. Bundan taviz veremeyiz. Kûnû kavvâmîne lillah. Allah için dimdik durun. Şühedâ bil kıst, adaletle şahit olun. Ve lâ alâ enfusikum ve bil valideyni vel akrabîn. Ananın babanın aleyhine olsa, en yakının aleyhine olsa, nefsinin aleyhine olsa doğru söyleyin. Bu nedir ya? Orada yamul, burada yamul.